Selam. Rise of Castles'ın KOP mağazasından biraz bahsetmek istiyorum bugün. Rise of Castles'ın indirimli resmi mağazası burasıdır. Burayı hala kullanmayı bilmeyenler var. Buradan faydalanmayı bilmeyenler var. Birazcık ufak bir bilgi vereyim, hızlıca vereyim. Oyun içinden mağazaya geçiş linki var. Ondan sonra göstereceğim. Orada kale numaranızın ID numarasını alıyorsunuz. Burada ID numaranızı giriyorsunuz KOP'ta. Bağlantıya geçiyor, tanımlıyor sizi. Daha sonra buradan alacağınız paketlerde ROC puanları satın aldığınızda bu ROC puanları kalenize gönderiyor, hesabınıza gönderiyor. Bu daha indirimli alışveriş yapabiliyorsunuz bu şekilde. Burada 1 dolardan başlıyor, 10 dolar, 50 dolar böyle gidiyor. Bütçeye göre. Puan bölümüne gelelim. Ücretsiz her gün giriş yaptığınızda bir 10 puan veriyor. Mesela ben şu anda inceledim siteyi. 10 puanımı verdi. Daha sonra bu en alt kısımda günlük girişler var. Günlük girişlerde ufak ödülleri oluyor. Günlük ödülümü alıyorum. Bu kaleye gönderiyor. Kaleye geçip tıkladıktan sonra burada tekrar puan açılıyor. 10 puan da ondan alabiliyorsunuz. Günlük giriş paketini talep edin. Evet. Hediye paketleri satın alıyor. Satın alın dediği bölüm. Mesela 1 dolarlık bir şey alsanız 80 puan veriyor size. Artı ne oluyor? 100 puan. Fakat 10 dolar bir paket satın alırsanız 180 puan beraber veriyor. Yani toplamda alışveriş yaparsanız 200 puan hakkınız var. Bu puanları da biriktirip Rise of Castles'ın ufak hediyeleri var. Bunları hangisini istiyorsanız toplayabilirsiniz. Ben genelde kale cildi topluyorum. Yani kale cildi hoşuma gidiyor. Mesela bunu ayda bir kere takas yapabilirsin. Bir kere hakkın var. 500 puan. En yüce cilt seçim kutusu diye geçiyor. Bunun içerisinde 3 tane seçenek veriyor sana. 3 kaleden birini seçebiliyorsun ama sadece 5 gün kullanabiliyorsun.
Zaten sürekli bir kale cildini kullanmak çok sıkıcı oluyor. Yani böyle daha eğlenceli sanki. Mesela şurada var 7 günlük rastgele tema. Rastgele bunu sen seçemiyorsun ama çok güzel temalar yani yine de. Buff'ları çok iyi. Bunu da ayda 3 kere takas etme hakkım var. Evet doğru. 700 puana 7 gün. Çok güzel bence. Burada işte kalenin içerisine dekorlar veriyor. İstersen VIP puanı al, hızlandırma al falan filan. Ne yaparsan. Hangisini istersen. Mesela biriktirip alev ejderhanız için alev taşı alabilirsiniz. Kırmızı spar taşı çok değerli biliyorsunuz. Değerli kahramanları kırmızı spar taşıyla veriyor. Sabrınız varsa biriktirebilirsiniz de benim sabrım yok o kadar. Ben biraz sabırsızım. İstiyorum ki böyle anında olsun. Daha sonra şu sağda üstte VIP. Ben VIP 2'yim şu anda. VIP bölümü açıldığı zaman orada da bir ayrıcalıklar oluyor. Yani şu anda benim gördüğüm ayrıcalık şu oldu. Mesela diyelim ki 1 dolar, 1 dolarlık bir alışveriş yaptım. <clears throat> Artı 9 puan bana ücretsiz veriyordu. Şu anda artı 2 oldu, çarpı 2 oldu. Yani 1 dolarlık bir alışveriş yaptığım zaman 18 puan benim hesabıma ücretsiz olarak hediye aktarıyor. Şu anda VIP 2'yim. Ama VIP ilerledikçe daha fazla hani ne kıyağı olur Rise of Castle'ın bilmiyorum. Rise of Castles şimdi eskiden eli çok sıkıydı. Kolay kolay böyle hediyeler vermezdi. Şimdi birazcık değişti tabii. Eskiye nazaran biraz daha artık bizim yüzümüzü güldürüyor yani. Ama şimdi de kahramanları çok kötü yapmış. Eskiden 4 parça kahraman alırdım, açardım. Şimdi bütün kahramanları 35 mi 37 mi parça ne yapmış? Anamızı ağlatıyor ya. O konuda çok sıkıntı. Bizim eskiden bildiğimiz sıradan kahramanlar, 4 kopyaya ihtiyacı olan kahramanlar şimdi yapmış 35 parça mı 37 parça mı? Aman Allah'ım. Neyse, konumuza dönelim. Mağaza böyle. Alışverişini yaptın diyelim. 10 dolar harcadın. 999 puan artı İşte 58 puan çarpı 2 oluyor. Senin kaleye yükleme yapıyor. Daha sonra kaleye geçtiğim zaman da onu göstereyim. O ROC puanlarını nasıl kullanabiliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Umarım işinize yarar. Yani hiçbir şey harcamasanız bile günlük girin, hediyelerinizi alın, puanınızı alın. Kale cildinizi alın. 5 günlük, 7 günlük. Yani hep sürekli aynı kale cildiyle dolaşmak hem sıkıcı hem de hepsinin buff'ları farklı farklı. Kimisi şehir dışı saldırı için, kimisi süvari, kimisi okçu, kimisi piyade güçleri farklı farklı kullanırsınız. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.